Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, abur cuburlarla bir tane e, şey yapacağız. Şimdi nasıl bir şey olduğunu sizlere anlatmak istiyorum ilk önce. Şimdi buraya e, burada gördüğünüz gibi buralarda numaralar yazıyor her şeyin e, abur cuburun üstünde. E, biz bu numaraları bu e, şeyin içine koyduk, kovanın içine. Sonra çekeceğim, hangisi gelirse onu yiyeceğim. Nasıl olduğunu sizlere söyleyeceğim. Onun, on, onun altından puanlayacağız. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi ilk olarak e, benim tahminim kesin bana şu an bir, bir numara gelecek. Bu gelecek. Tahminim öyle, bakalım hangisi gelecek. Arkadaşlar ilk çıkan şey dokuz numara. dokuz numara hangisiymiş? Ha arkadaşlar dokuz numara şu. Acaba nasıl? Çok merak ettim. Şimdi bakalım. Şöyle bir şey. Bakayım. Hmm. Hmm. İçi böyle arkadaşlar. Bu güzel. Ben buna on üzerinden dört veriyorum. O kadar iyi değil. Ben şimdi başkasına geçelim bence. Hmm. Yani içinde şey var. Hmm. Yani çikolatanın tadı gelmiyor.
Karamel. Karamel mi var?
Evet.
Yurt dışı abur cuburları bunlar değil mi?
Hı hı.
Nereden gelmişti?
Ee, bir dakika. Amerika'dan geldi. Şimdi bir daha çekiyorum. Ya bir şey çok merak ettim. Bakalım hangisi çıkacak. Dört numara. Dört numara hangisi? Ha. Arkadaşlar bu meyveli bir şey. Meyveli. Şimdi buna bakacağız.
Açılmıyor mu? Baban yardım etsin. Bekle bakalım. O neymiş öyle?
Ee, bence meyve kuruları gibi geldi bana.
Öyle mi? Bana da jelibin gibi geldi.
Bakabilir miyim? Ben. Hem.
Jelibon.
Aa, jelibon böyle meyve şeklinde böyle. Hmm.
Güzel. O kadar iyi değil gene. Yani buna sekiz veriyorum. Bir de uzunmasını deneyeceğim.
Hmm.
Hmm. Evet. Ya da yedi ya. yedi bu.
<laughs>
yedi. Bakalım şimdi ne geldi. Ya beşi aşırı çok merak ediyorum. Ve beş geldi.
Hadi bakalım.
Şimdi bunun adı okuyamadım, Twizzlers herhalde. Şimdi bakıyorum. Bunu aşırı merak etmiştim. Ay.
Açmaya yardıma ihtiyacın var mı?
Hı hı.
Yo, açtım.
Açtım.
O da jelibon.
Dur bir dakika. Arkadaşlar bu çok değişik bir şey.
Yapışmış.
Arkadaşlar bu böyle bir şey. Böyle çizgi çizgi.
Dikkat et dişlerine.
Hmm.
Nasıl?
Tadı yok mu?
<laughs>
Yani tadı olmadığı için tabii yani şeklini beğendim, beş veriyorum. Çünkü bir de tadı olsa on olacaktı.
Tadı yok.
Şimdi biraz bir tane daha açalım.
Kaç tane kaldı? Beş tane kaldı.
Hı hı. Açalım. Hı, yedi numara. Heh, yedi numara. Şöyle bir şey bu. Kırmızı paketli. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Çikolata mı o sence?
Sakız.
Aa, sakız.
Dur. Sakızın tadını merak ettim.
Adı neymiş Mila? Adlarını okumadık hiç.
<laughs> ee, okuyamadım bir okur musun?
Starburst.
Adı Starburst'muş.
Aynen, bu meyveli sakız.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kötü mü? Meyve tadı mı kötü?
Kötü. Hmm. Aşırı kötü.
Aşırı mı kötü?
Aşırı kötü vallahi.
<laughs> Aa,
Bakalım hangisi çıkacak.
Kaç tane kaldı? Dört.
Bunu sayarsak, bunu sayarsak dört, bunu saymazsak aha, üç numara çıktı.
Üç. Ve üç numara çıktı. Üç numara ne? Kaprisan.
Kaprisan. Bu Mario'lu böyle. Durun bir dakika paketine.
Amerika Kaprisanı.
Evet. Bakın Mario.
Evet. Bakalım tadı değişiyor mu?
Bakalım. Merak ettim.
Yurt dışında.
Ben de değişeceğini sanmıyorum. Normal.
Hı?
Normal bence.
Bir dene bakalım.
Tadı çok değişik.
Ya. <laughs>
Vallahi çok değişik.
Daha mı güzel buradakinden?
Hmm. Yo, burası daha iyi. Buradaki daha iyi.
Öyle mi?
Evet.
Şekeri mi az acaba birazcık onun?
Yani bu sekiz koymamıştık değil mi?
sekiz numara vermemiştik hiçbirisine, evet.
sekiz ya da dokuz.
on üzerinden. O güzel o zaman.
Evet, sekiz ya da dokuz. Ya şeyi çok merak etmiştim.
Geriye kaç kaldı? üç kaldı.
Bunu saymazsak iki. Ve bir numara.
Mini Oreo. Onun üzerinde de Ters Yüz ikinin şeyleri var, karakterleri var.
Evet. Hepsini hatırlamıyorum. Şunu hatırlıyorum, kızgın.
Ee, Neşe vardı sanki.
Neşe, Neşe'yi koymamışlar ya. Neşe iyi bir karakterdi.
Aa.
Şimdi buna bakıyoruz. Mini Oreo. Bakın gerçekten minik mi?
Tek atı. Ay minnacık hem de.
Evet.
Mini mini minnacık.
Hmm. Kaprisi'ne sekiz veriyorum buna. Buna dokuz veriyorum. Buna ya da on olabilir. Bu yüzden buna dokuz veriyorum. Ona göre yaşayacağım.
Hmm, güzeldi.
Kaldı ikisi. Altı. Altı böyle bir şey. Fırıntı.
Almond Joy.
Almond Joy.
Yani bademli bir şey.
Hı hı.
Ortasında badem, ay şey, ba- badem var kocaman.
Hı hı.
İçi nasıl onun? Beyaz mı içi? Ha, badem ezmesi var içinde o zaman.
Hı hı. Üç. Çok kötü.
Gerçekten. <laughs>
En kötüsü bunlardan. Ve arkadaşlar zaten kalan şey buydu. Ve iki numara.
Bakalım ona iki çıkmazsa. <laughs> Ay, Cheetos en sona çıktı.
Evet. Bakalım.
Neli Cheetos acaba? Üstünde ne yazıyor? Bir göster bakayım. Crunchy.
Bakın.
Bakalım.
Ha. Hmm. Çok güzel. Aşırı güzel. Bu ona koyuyorum ben.
On üzerinden on mu?
Bu kadar iyi. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz, sizin en sevdiğiniz hangisiydi? Hangi yani en iyi olan sence hangisiydi? Ee, paketlerin rengini yazın e, şeye.
Yorumlara.
Yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.